Ne yapıyoruz? Tabii ki de de da, Dalgona kendi oyunu oynamıyor muyduk arkadaşlar, bir saniye. Her neyse arkadaşlar, devam edelim ya. Hı. Ama ilkten öldüm. Hadi. Gidiyorum. Arkadaşlar. Hmm, Brawl Stars seviyorsanız like atıp abone olun. Roblox seviyorsanız abone olun. Hı. Birinci değişim oyun bana para verdi. Aa! Şunu bir yapalım. Şunu şunu e, üç hakkım var. üç hakta yaparsam ya da tekte yaparsam yapalım diyecektim. Aa, reklam olacak diyeceğim. Arkadaşlar şimdi e, server change'e reklam izleyip bir tane daha yapacağım. Aa arkadaşlar yaptım. kırk. Ha. Çok ilerle. Ha, videoyu başlatmışım. Muz, muz. Ee, eğer bunu kazamazsam maymunluktan atılırım. Ya tekte yaparsam alacağım. Zaten olacak ya. İşte. Hı. Üç. Hep şunu seçiyorum. No thanks. iki yüz coin. Hadi devam edelim. Dondurmayı kırdım. Şurasını kırdım. Bunu oyun saymadı. Uhu. Niye bana böyle reklamlar çıkıyor? Ticket, ticket, ticket. Ticket'a basıyorum. Paspas silermiş gibi çıkıyorum. Ne kadar param oldu.
Arkadaşlar aşağıdan iki saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü niye olmasın? Dur. Evet diye basarsak oluyor. Ha ha ha. Arkadaşlar. Niye bug'ı yapamadım ya? Kollarını kırık yapacağım. Bu oyunun hatası. Niye? Reklam çıkıyor. Arkadaşlar niye reklam çıkıyor ya? Dakikada bir reklam çıkıyor. Dakikada bir reklam çıkıyor. What the hell? What the hell? Oh my god, please, oh my god. Yaptım, yaptım, yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. Uhu. Bana çıkan reklamlar müziği. Hani orada benim müzik. Hani orada benim dinlediğim müzik. Kugule kunguge ha kugule kunguge ha kakara sedütü namashu şuda. Ninga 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 ninga. Kugule kunguge ha kugule kunguge ha kakara sedütü namashu şuda. Niye reklam ya? Niye reklam? Şunu seçiyorum. beş yüz coin. Ve artık beş yüz coin'im oldu. <laughs> Demin ne oldu arkadaşlar? V V at the hell V V what the hell V V V. Ne oluyor? Niye ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor kardeşim?
Hep bir kere bir tane de bir kez bug yapabiliyoruz. Evet ya.
C R seven is Ronaldo the I think there's only one player better than him in his
Ha, bu oyun güzelmiş ama olmaz. Hmm. Onun da şurası yapacağım. Bir tane bug yapabiliyorsun. <laughs> Bulutun şey kırılmış. Acaba oyun bunu kabul edecek mi? He, şurada bir tane. What the hell? Ne oluyor kardeşim ya? Ne oluyor? Niye bakıyor? Bakayım. Aa, reklam olmadı. Reklam olmadı. Reklam olmadı. Gidiyorum. Gidiyorum. Oh, eller oynasın. Çıkın aynam. Reklam olmasın. Çıkın aynam. Hop. Niye oldu? Bana bir tane güzel reklam çıkmayacak mı ya? Bir tane güzel reklam. Ona Lan ama onunla ne yapacağım? Oradaki minicik yerler kazılmayacak o zaman. O kadar şeyse yani oyun. Düttele dünden, dündele dünden, düttele dünden, düttele dünden. Uha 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 ha. Aa, köpek balığı bu. Isırır bu beni ama. Bir öncekilerinde bak yapmıştım. Bunları denedim. Bir önceki çıkan oyunu ben küçükken bir oyun oynuyordum. Bir oynuyordum, bir oynuyordum. Oyunu bitiriyorum yani resmen.
Şunu seçiyorum. Ya yüz çıktı. üç bin doksan dokuz. Bunu dokuz bin doksan dokuz yapmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye. Bye bye.